Minişler, kötü arkadaşlar, kötü maceralar. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Sağ ol çocuklar. Bugün sizlerle matematik işleyeceğiz. Kanka sen matematikten çiçek konusunu yaptım. Ay yapamadım ben de. Ay şuradaki çiçek kitabını alabiliriz. Ay dur öğretmen gitsin de. Uydurayım. Öğretmenim. Öğretmenim ben şuradan peçete alacağım. Ben de öğretmenim. Tamam. Çocuklar ben tuvalete gidiyorum. Tamam öğretmenim. Hey o kitabı ilk ben buldum. Hayır ben buldum. Ben buldum. Ben buldum. Ben. Hayır ben. Ben aldım. Çok sinirli olabildi mi? Hayır. Öğretmen gelince. Geldim çocuklar. Öğretmenim ben tuvalete gideceğim. Ben de. Hadi gidin gelin. Niye o kız ben gittiğimde gidiyor ki? Pardon arkadaşlar fazla ses çıkabilir. Ayarlar bozuk kamerada. Hadi gel merdivenle gidelim. Merdivenle bacaklar ağrımaz mı? Hadi gel ben asansörü çağırıyorum. Sırf senin için giderim. Sağ ol. Geldik. Kaçıncı kat? Sanırım ikinci, yani sanırım üçüncü kat. Bip. Ah, ışıklar kapandı. <laughs> Bip, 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 bip. Şimdi gelmemiz gerekiyor. Bip, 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 bip. Bip, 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 bip. Ne yapıyorsun? Vuralım.
Yapacağımız bir şey yok. Yat. Fikrine uymamalıydım. Ben böyle olacağını nereden bileyim? Çocuklar sizi kurtaracağız. Çocuklar nasıl? Çocuklar nasıl? Öğretmenim, onun fikrini o yüzden böyle olur. Öğretmenim, ben böyle olacağını nereden bileyim? Tamam. Biz yerlerimize geçelim artık. Sen de bir daha gelme hiçbir yere. Evet. Öğretmenim ne oldu? Aynen. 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 Arkadaşlarınız asansörde kaldı. Ouch. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar miniş düştü. Bu miniş niye düşüyor görüyor musunuz? Adımı bilmezseniz kızarım. Benim adım Karpuz. Niye öğretmenim, niye? Niye? Ne olmuş? Aynen. Ne olmuş? Ne olmuş? Öğretmenim. Ne olmuş öğretmenim? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş öğretmenim? Çocuklar arkadaşlarınız asansörde kalmış. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, istek videolarını unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada eskiden bunun neydi? Elmayı Zoe yapıyormuş bilmiyor.
Arkadaşlar burada Zoe'nin görünmez bir kolyesi var. Kamera açık olduğu için göstermiyor şurada. Benim arkadaşlar. Bay bay. Binnur Pembiş kanalına abone olmayı, sık sık genel bitmeyi. Bay bay. Bu arada biz asansörde kalıyoruz en sevmediğim arkadaşlar. Neyse bay bay arkadaşlar. Binnur Pembiş kanalına abone olmayı, sık sık genel bitmeyi. Bay bay.